Hepinize merhaba arkadaşlar. Survival Games bölümündeyiz. Bu yanımızda İsmet RG var. Ah, yanımda mısın? Yeni yere niye vuruyorsun?
Hayır, yere vurmuyorum ben.
Evladım bu sen değil misin? Ya bana bakın.
ASD yazan benim.
Conversion. Daha çok Survival Games bölümünü istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aa, benim bayraklardan var. Adam benden yapmış.
Seni göremedim abi ben.
Niyaket. Ne tarafa gidiyoruz?
Bir tane yolun o tarafa gideceğiz de ben seni göremedim artık.
Hemen full set topladım.
Sen beni gördüysen takip.
Yola gidiyorum.
Ben Iron Chestplate'liyim bak.
Tenis kortlarına mı gidiyoruz?
Yok. Neyse abi takıl ya. Buluşuruz.
Sen nereye gidiyorsun? Ben tenis kortlarına gittim. Iron setim var.
Güzel.
Tek şey gereken şey bir kılıç. Ama altın da olabilir bu.
Ve bende kılıç da var.
Ve İsmet öldüm diyecek şimdi.
Ve ölmedim.
<laughs> Helal olsun. Şimdi bunları
Şimdi şu adamı keseceğim abi.
okun var, okun var, okluyorsun.
Adamı keseceğim çünkü kılıcım var.
<laughs> Adamı kesiyorum, kılıcım var, okum var. Ben de adam kesiyorum.
Tamam, iki tane iron'um var.
Lan adam arkamda.
Kaç abi kaç, ölme.
Tamam, öldürdüm. Oğlum taş kılıç öldürmüyor, deli oldum ya. Bazen iki vuruşta öldürüyorum, bazen ölmüyor.
Ortaya gelebilir misin birazdan?
Geliyorum.
Tamam. Benim iron kılıcım var.
Ne ara yaptın, oyun yeni başladı.
Çünkü çok proyum.
Sus, okun var, okla sen.
<laughs> Okum var ama yayım yok.
Ben geliyorum. Ben açacağım makroyu, uçarak geleceğim. Bana makro diyorlar, deli gibi tıklıyorum.
Adamın tıklama sesi geliyor ya.
Enes abi makro, Enes abi makro. Havada 3-5 kez vuruyorum ama.
Helal.
Bu sen misin sudaki?
Yok. Ben daha gelmedim ortaya.
Dur, biri birini öldürdü. Ah, biri bana saldırdı arkadan.
Kaç kaç kaç.
Ne diyor ona? Öl lan.
Şu sol taraftaki sen misin?
Öl. Bir vuruşluk canı var. Ben sudayım.
Sen bir tane adamı okluyorsun değil mi? Kaçıyor.
Evet. Lan sudaki.
Kestim o adamı.
Helal. Bir vuruşluk canı vardı. Bak şerefsiz, yanda sudayım ben.
Neredesin sen?
Okladığım okul. Oğlum beni gördün nasıl <laughs> şey yapıyorsun, gel.
Hani şu sen misin? Ne? Heh, tamam.
Evet. Şerefsiz bak. Attı deri set lan. Popoma vurdu.
Busladım abi.
Popoma buslamadın, yalancı elledin sen resmen.
Oha, uçtu herif.
Ender Pearl attı. Kesin bu da şey. Video çekiyor. De de de.
Base taktik denemesi ama vuramadım. Ben hala adamı vurmaya çalışıyorum yalnız.
Adam hala ok atıyor aynı yerlere. Yürü ya. Dur, oklarını alıyorum. Nereye gitti o?
Bayağı uçtu abi o ya.
Ya gördüm, gel. Kafasını gördüm ama adam yok oldu. Aha burada.
Adam köpek gibi saldırıyor lan.
Kaç abi öleceksin.
Yok öldürdüm de. Daha alışamadım oyuna ya. Dur şöyle sallayayım mouse'u. Bak o kadar hızlı döndürürüm ki fark edemezsin bile.
Aynen ben de.
Bekle.
Ben döndüreyim mi? Bak iyi bak şimdi bana. Bakıyor musun?
Hayır bak tam tur. 360 döndüreceğim. Ama döndüm. Biz nelerle uğraşıyoruz, yürü gidelim ya. Ay, iki ayrınım var.
Abi sana. Tamam.
Adam geldi. Oğlum bizi bir rahat bırakmıyorsunuz. Ne şerefsiz adamsınız. Iron set ha.
Aynen. Oklasam mı ki adamı?
Okun varsa biliyorsun.
Lanet olsun. Kaç kaç kaç.
<laughs> Yaktı beni. Aa bir adam daha var. Dur dur dur. Team istiyor. Ben ne yandım lan? Team mi oldular şimdi?
Dur abi çok önden gitme de azıcık bekleyelim. Biz gel şuna gidelim.
Sudaki ne, tamam. Ellerim yakıyor. Yakala onu. Hücum.
Ellerim çok soğuk ya.
Sağda adam var. Isıt, ısıt o zaman.
Sağdakine.
Tam helal. Yanma.
Ölecek abi o. Vur ona.
Ben daha diamond şey.
Sen onu kes, ben şu sudakini keseceğim.
Şuna yardım et, şuna yardım et.
Tamam kestim abi ben sudakini.
Şuna yardım et.
Kaç istiyorsan kaç.
Öldürdüm bunu da. Allah, bir kalp.
Kaç suya atla abi.
Adam var mı?
Yok suya atla, ben sudayım.
Diamond Allah yanıyordum yemin ediyorum. Altı elma yiyen vardır. Dur. Tedirgin oldum. Şunu yiyen mi?
Şu köprüdeki sen misin?
Evet. Altı elma yedim. <laughs> Adam öldürmesin, bu kadar geldik yeter lan. Bir tane daha iron bot. Çok korkuyorum.
Al abi. Bana var mı Iron Bot falan?
Hayır, ben diamond kılıç var, adam ok atıyor.
Hay ebeni var ya bir rahat vermediler.
Al sen şu zırhları al. Şu zırhları.
Dur dur keseyim abi şunu.
Tamam öldürdüm. Ama sen öldürmüşsün. Ayıp.
Oha kaç tane? O 3 tane diamond'ım var abi.
Bende diamond kılıç var, sen git yap. Ama bu oyunda herkes şey olmuş.
Tamam.
Zırh lazım mı? Hangi zırh lazım sana?
Botla kask.
Al. Kaskı atayım, bot var mı? Bir de chain bot var şurada, onu al.
Zaten chain abi benim. Ay.
Ay vallahi alacağız. 44 okum var. Her boku aldım oyundadır.
Aa şurada adam var. Gel abi.
İki Bekle dur. Envanter düzenliyorum.
Diamond kılıçlı.
Ölme! İsmet ölme! Gir.
Ölmem de.
Şimdi ağzına vuracaksın.
Kaçtı abi.
Conversion. Herkeste diamond kılıç mı var lan?
Tamam. Go. Çok tier 2 var da burada.
Yürü. Adam sağ sol yap. Adam pelerini var, dikkat et.
Benim de pelerinim var.
Yo.
Disguise'ım ama o yüzden gözükmüyor disguise olduğumdan.
Harbi mi?
Evet.
Oğlum iğrenç. Adamın pelerini var, gösteremiyor.
Buslasın abi beni.
Oğlum sen beni nasıl geri ittin? <laughs> Nasıl yaptın bunu?
<laughs>
Yürü. Yürü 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 yürü. Sağa çek onu, sağa çek.
Ah, koşuşum bozuldu.
Tam suya at onu. Suya at rahat. Kaç canı var? <laughs> Oklayayım mı?
Hayır hayır, ölmez abi.
Okum var. Bak okum var. Yürü.
Oklama.
Atıyorum.
Allah.
Saldır saldır, helal helal. Tamam.
F5'teyken adam döndü. Neyse canı çok azaldı abi. Okla.
Lan.
Tamam vazgeçtim abi, oklama. Golden Apple yedi.
<laughs> Evet ya. Dur, elimde alışamadı.
Adam nerede?
İleride burada. Nereye gitti lan?
Orada abi. Golden Apple yedi yalnız, canı çoğaldı ya.
İleride. Oğlum niye bildiğimiz şeyleri <laughs> söylüyorsun ya?
<laughs>
Yürü. Chest var, açılır. Yürü. Adam niye durdu?
Taktik yapıyor.
Yaklaş.
Yakabilir abi seni, dikkat et.
Vay göt. Sen kimi yakıyorsun? Aa sıçtı.
Ölecek adam. Okla abi.
Bir vuruşluk canı var. Hadi.
Yine Golden Apple yedi.
Ha sikeceğim senin golden apple'ını. Kaç tane golden apple'ın var lan?
Neyse ben alıyorum.
Tamam vur vur. Lan gittim ateşin içine attım. Hadi oğlum.
Hadi abi vur. Abi yine Golden Apple yedi.
Oğlum yeter lan. <laughs>
Öl artık, ölüyorum ben ölüyorum.
Kaç.
7 tane Golden Apple yedi.
Amına kodum gel buraya. Bütün oyundaki golden apple'ları kendi toplamış.
Oha ya.
Adam havuza girdi.
Yalnız adamdan şüphelenmeye başladım. Kaç tane Golden Apple var abi?
Bilmem ne bulduysa çıkarmış. Suya atla suya.
Birazdan bir daha yer.
Yersen ananı sikerim, <laughs> yeter artık. Aa, yaktı.
Suya gir suya.
Sikerim alt elma yiyorum. Ben diyorum gaza geldim. Gel lan buraya. Seni kesmeden bırakmayacağım. Zaten bunu ölünce ditmeşe kalıyoruz.
Aynen.
Senin var mı golden apple'ın?
<laughs> Yok.
Adam oyundakilerini aa yine yedi. Öldür, öldü, yok yemek yedi tamam.
Yine mi yedi?
Ama parçacık çıkar.
Ağlayacaktım var ya.
Yedi mi lan?
Busluyorum abi seni.
Adamı ateşe atmaya çalışıyorum ama olmadı. İt beni it.
İtilmiyor.
İt beni. Adamın binlerce çakmağı var.
Adam yalnız çok iyi lootlamış. Vur. Makro bas.
Ne makrosu? <laughs> 28. İt beni.
İt.
Oh!
Lan.
<laughs> Nasıl vuramadın?
<laughs> Oğlum ters döndüm. Bütün yanlış yerlere tıkladım. Göt. Adamın daha demin yaktığı yere geldik. Bu ne ya?
Aynen aynen.
Deri set atıyor, taşak geçiyor pezevenk. Tamam öyle artık yeter, pes etti.
Helal. Oh be.
Gebereyim dedi artık yeter lan dedi.
İyi ki bir daha golden apple yapmış.
Golden Apple yiyip yiyip saldırıyordu kafir.
Aynen. Tamam, iyi oldu bu ya.
Ne? Kazandık. Şimdi diğeri de hack çıkarsa küfür ederim.
<laughs>
Ay. Tam her şeyi aldık. Bir Golden Apple lazım bana.
Ben de bir hiç golden apple olmadı oyunun başından beri.
Şimdi eşyaların üstüne atacaktım da vazgeçtim. Şuna bak. Direkt içine emersin hepsini. <laughs> Hadi başlıyoruz, hazır mısın?
Hayır.
Elimi ısıtıyorum lan. <laughs> Hatta klimayı açıyorum. <laughs> Hadi. Evet.
Abi dur, daha 3 kişi var. İstiyorsan başlayalım.
Dur bekle, sonuncuyu kesek. 3 kişi biziz. Daha 3 kişi var diyorum.
Lan ne yapıyorsun?
Eşyaları alacak diye korktu ya.
Tamam.
Selam.
Bunun da golden apple vardır.
Sıçtın oğlum sen. <laughs> Gel team team. Ok çek.
Adam oku çekti.
Ok çekiyor, oku var. Yaktı beni. Senin amına korum. Git öldür. Çekil. Tamam öldü. Bırak.
Tamam.
Sakin, easy.
Abi şimdi kaç tane okum var?
47. Hiç golden apple'ım.
Yarısını bana atsana, benim hiç okum yok.
Al. Ok yapamdır.
Gerek yok, yapma ya, çok da fazla okla kapışmayalım.
Bekle. Hiç yapmadım. 64 oldu lan. Al hadi atıyorum yarısının yarısını.
Tamam.
Burada. 16 ok. Aslında o kadar ok kullanmayacağız ama.
Kaç FNS?
4.
Bir tane al.
Ama lan ok sekti.
Gereksizleri şu chest'e atıyorum.
İçim titriyor.
Tamam, alayım şokları ben.
Hazır mısın? 3, 2, 1 başla.
Neredesin? Neredesin? Ha, go.
Shift basıyor bak. Bunu böyle olmaz.
<laughs> Abi saklanma.
Sen saklanıyorsun lan.
Ha, gözükmüyor ki burada bir şey.
Ben vuruyorum.
Göremiyorum ben seni.
Ben vuruyorum. Hadi. Ben de okuma taşak geçtin. Çok büyük hata yaptın.
O fena okladı. O. Okla vs mi atılır lan?
Hardcore. <laughs> Hardcore GG.
Aa! Kaç kalp.
Aa, altı kalp.
Siktir lan, o kadar ok attım. Adam sana hacker diyor bak. Neyse arkadaşlar, bir dahaki Survival Games'lerde görüşmek üzere. Bir vs daha atacağız, seni öldüreceğim. Dur bekle. Gir başka haritaya gir. Dur, kapatamadım. Eğer video hoşunuza gittiyse ve bu seriden daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayınız. Oyunları daha ucuza satın almak için G2A sayfamızı ziyaret etmeyi, izlemeden geçmeyindeki videolarımızı izlemeyi unutmayınız.